Hepinize merhaba. Tekrar bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Türkiye Futbol Federasyonu yabancı futbolcu sayısı ile ilgili bir değişiklik yaptı. Bunu bu sezon yürürlüğe koyacağını söylemişti ancak önceki gün kararını değiştirdi. Kulüplerin de talebiyle bir sezon ötelendi. Yani bu sezon yeni sezonda değil bir sonraki sezon e, maksimum on birde sekiz yabancı futbolcu oynatabilecek. Dolayısıyla e, geride bıraktığımız sezon geçerli olan yabancı kuralı önümüzdeki sezonda geçerli. Kulüpler bir anda politikalarını değiştirmişlerdi. Şimdi yeniden e, başa döndüler ve e, bambaşka transfer politikaları yürütecekler. Onlardan bir tanesi de Galatasaray. Yani transfer politikasını değiştiren kulüplerden bir tanesi de Galatasaray. Normalde e, bu yabancı sınırlamasıyla, yani federasyonun aldığı karar nedeniyle kaleye Fernando Muslera dönünceye kadar bir yerli kaleci alma zarureti hissediyordu ama şimdi yabancı kaleci de olabilir. E, buna rağmen biliyorsunuz daha önceki videomda söylemiştim. Volkan Babacan e, Galatasaray'ın en önemli kaleci alternatifi, birinci sıradaki alternatifi. Peki yabancı futbolcu transferinde Galatasaray'ın birinci sırasında kim var? Hemen söyleyeyim. Fatih Terim'in en çok istediği oyuncu tanıdık bir isim. Uzakta değil, İstanbul'da. Fatih Karagümrük'ün Senegalli orta saha oyuncusu Alassane Ndao. Fatih Terim'in çok istediği bir oyuncu ve kadrosunda görmek istiyor. Alassane Ndao, Fatih Karagümrük'ün Süper Lig'e çıkma öyküsünde çok önemli bir başarıya imza attı. Sezonun ilk bölümünde transfer problemi, yani transfer bedeliyle ilgili sorun çözülmemiş e, olduğu için oynayamadı. Sadece antrenmanlara çıktı Karagümrük'te ama sezonun ikinci bölümünden itibaren oynadı ve on birdeki yerini asla bırakmadı. Çok da başarılı bir performans sergiledi ve üçüncü takım olarak Süper Lig'e çıkan Karagümrük'te iz bırakan futbolculardan bir tanesi oldu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu adına. Sağ tarafta oynuyor ama yani ofansif özelliği yüksek, hücuma yönelik orta saha oyuncusu olarak oynuyor ama e, forvet arkası ve diğer kanatta da oynayabilme özelliği var. Şimdi Galatasaray'da daha önce Garry Rodrigues vardı. Onun öncesinde Armindo Bruma vardı. Sonra da Henry Onyekuru geldi. Bu futbolcuların ortak özelliği topla ilişkilerinin iyi olması, çok hızlı gidebilmeleri, sıfıra kadar iniyor olmaları ama ilk ikisinin, yani Garry Rodrigues ile Armindo Bruma'nın e, çok fazla son vuruş açısından kararlı olduklarını, başarılı olduklarını söyleyemeyiz. Henry Onyekuru belli ölçülerde bunları aşan daha üst segment bir oyuncuydu. Şimdi bu oyuncu e, bence son vuruş açısından doğru orta yapma ve doğru pas verme oranı açısından hepsinden daha iyi ve oyun bilgisi çok yüksek. Bir Fransız akademisinden yetişti. Senegal'de biliyorsunuz pek çok Fransız okulu var. Onlardan bir tanesi de Senegal'de Dakar'da, Dakar Sacré-Cœur. Burada yetişti. Bu futbol akademisinde Lyon'un teknik direktörü, Lyon kulübü tarafından belirlenen teknik direktörler nezaretinde yetişti. Dolayısıyla futbol altyapısının Avrupa olduğunu söyleyebiliriz ve sağlam bir futbol temel bilgisine sahip. Topla ilişkisi çok iyi, hızlı.
E, nereye gideceğini, ne, ne zaman koşu yapacağını, nereye koşu yapacağını iyi bilen, e, doğru orta açan, gole de giden, kaleyi de düşünen cesur bir oyuncu. Yani ben e, çok iyi bir takımda, iyi işleyen bir takımda şu an izlediğiniz e, futbolcudan Alassane Ndao'yu kastediyorum. Çok daha fazlasını izleyeceğiniz kanaatindeyim. Potansiyeli yüksek bir oyuncu. Bunu herkes, onu izleyen herkes söylüyor. Teknik direktörlerle konuşuyorum. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Dolayısıyla Galatasaray'ın izleme ekibi Ocak ayından beri Alassane Ndao'yu takip etti ve tam not verdi Fatih Terim'e. Fatih Terim de bu oyuncunun transferini ısrarla istiyor. Peki transferde durum ne? Karagümrük'te bağlantıya geçildi mi? Evet, bir bağlantı var. Dolaylı yollardan e, Karagümrük e, kulübünden bu futbolcunun transfer e, koşulları soruldu ve e, bir şekilde Galatasaray ikna ederek Karagümrük'ü futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Çünkü Fatih Terim çok istiyor. Biliyorsunuz sağ kanatta Sofyan Feghouli oynadı ama Sofyan Feghouli'nin e, savunmanın da düzeltiyorum, forvetin arkasında oynama ya da orta sahada biraz daha önde oynama, diğer kanada geçme özelliği var. Gerektiğinde forvette oynuyor. Ayrıca Sofyan Feghouli e, bence başarılı maçlar çıkardı ama bu sezon hem performansı hem de aldığı ücretin yüksek olması nedeniyle eğer bir teklif gelirse satılacaklar listesinde olduğunu biliyorum. E, ve her şeyden öncesi, önce de e, Fatih Terim'in kadrosuna böylesine önemli bir alternatif oyuncuyu kazandırma isteği var ve Fatih Terim özellikle bu oyuncuyla çalışmak istiyor. O bakımdan ben Galatasaray'ın önümüzdeki günlerde, şu an itibariyle resmi teklif vermedim ama önümüzdeki günlerde resmi teklifini vereceğini ve bu futbolcunun transferini mutlak bir biçimde bitirmek istediğini biliyorum. Fenerbahçe'nin de devreye girdiğini biliyorum Alassane Ndao için. Biliyorsunuz o oradan, yani Karagümrük Kulübü'nden Dari'yi transfer etti. üç yıllık bir anlaşma üzerine anlaştı Brahim Dari ile. Aynı şekilde Alassane Ndao'yu da takibi almıştı Fenerbahçe ama Galatasaray bu konuda biraz daha yoğun ve ileride bir çalışma yürütüyor. Halihazırda zaten e, böyle bir girişimde bulunmuş, transfer girişiminde bulunmuş durumda. E, peki oyuncu başka takımların gündeminde mi? Trabzonspor'da soruyor. Fransa'dan çok önemli kulüpler onun transferini arzu ediyormuş. Zaten e, Senegal'de Fransa egemenliği olduğu için futbolda e, pek çok o, orada e, ajan ve elbette ki futbol ajanından bahsediyorum. Futbol okulu var Fransızların, büyük kulüplerin yönettiği. E, Alassane Ndao'yu görmemeleri mümkün değil. Zaten bir e, Lyon'a yakın bir akademiden yetişti. E, dolayısıyla Fransa pazarında e, çok konuşulan, dikkat çeken oyunculardan bir tanesi ama Avrupa'nın beş büyük liginden de izleyen takımlar olduğunu biliyorum. E, fakat Galatasaray gerçekten çok istiyor ve doğru bir ilgi gösteriyor şu anda benim gördüğüm kadarıyla Alassane Ndao'ya. Bakalım bu transfer bitecek mi? Oyuncuya soruldu bu. Oyuncu da ben sadece şampiyonluğu düşünüyorum diyerek transferle ilgili hiçbir şey konuşmayacağını söyledi. Önümüzdeki günler bu konuda daha net düşün, daha net bilgiler e, almamızı ve e, daha net konuşmamızı sağlayacak ama e, şu bir gerçek, e, özetleyecek, özetleyerek söyleyecek olursak Fatih Terim'in en çok istediği oyuncuların başında Alassane Ndao geliyor. Şu ana kadar iki gol attı. E, hatta üç gol attı, düzeltiyorum. Gol pasları var, altı tane gol pası var. E, yarım dönem oynamış olmasına rağmen hiç adaptasyon sorunu yaşamadı neredeyse ve takımına büyük bir katkı sağladı. Bir diğer konu Beşiktaş'la ilgili. Beşiktaş'ta transfer çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle Burak Yılmaz'ın gidişinden sonra bir forvet almayı amaçlıyor. Daha önce Fenerbahçe'nin gündemine gelen, hatta Fenerbahçe'nin e, kulübüyle görüşme yaptığı bir futbolcu var. Kim bu futbolcu? Elbette ki Yunanistan'da PAOK forması giyen Akpom. Akpom'la ilgili olarak Yunan basını ve e, PAOK'a yakın kaynaklar net bir biçimde Beşiktaş'ın teklif verdiğini söylüyorlar. Tabii buna inanması ilk etapta zor. Çünkü Beşiktaş ödeme problemleri nedeniyle belli oyuncuları kadrosunda tutamazken nasıl olur da bonservisi olan, yani sözleşmesi devam eden bir oyuncu için teklifte bulunabilir, bir para teklif edebilir. iki milyon euro teklif etmiş ama bunun biraz daha üstünde talep ediyor PAOK. PAOK yetkililere göre Beşiktaş'tan bir resmi teklif geldi ve Fenerbahçe'nin de gündeminde olan futbolcunun transferini bitirmek için, transferini gerçekleştirmek için kararlı Beşiktaş. E, oyuncu İngiltere'de yetişti. Değişik kulüplerde forma giydi. Arsenal'da forma giydi. Arsenal altyapısına sahip. E, Brighton'da forma giydi. E, çok fazla gol atmadı. yedi gol attı ama Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında oynadı. Orada da golü var. Yani en çok maç yapan, e, yani maç yapma adedi açısından, e, süreklilik açısından e, en istikrarlı oyuncuların başında geliyor PAOK'ta ve E, şu ana kadar cömert de bir oyuncu. üç dört tane de gol pası verdi. E, oyun bilgisi yüksek, atletik özellikleri olan bir futbolcu. Elbette ki başka takımların da ilgi alanında ama sanırım Beşiktaş eğer koşullar uygun olursa, bir uzlaşma sağlanırsa ki Şampiyonlar Ligi'nde ikinci ön eleme sonrasında playoff ve Şampiyonlar Ligi'ne giderse bir gelir elde edecek ve bu gelen paranın otuz milyon euroya yakın gelen paranın yüzde onunu kadar, yüzde onunu kadar bölümünü transfer için ayırabilecek. Belki bu koşullar çerçevesinde bunlar gerçekleşirse ya da satılan bir oyuncusu olursa, ki Beşiktaş satmadan alamıyor UEFA kurallarına, finansal fair play kurallarına göre bir oyuncusunu satarsa bu oyuncunun transferini gerçekleştirebilir ama ben şu anda Yunanlıların verdiği bilginin, yani Beşiktaş resmi teklifte bulundu PAOK'a Akpom için, Chuba Akpom için ve iki milyon euro önerdi e, ifadesine mesafeli yaklaşmak gerektiği kanaatindeyim. Çünkü Beşiktaş'ın başka önemli alternatifleri forvet bölgesi için olduğunu biliyorum. Şimdilik bu videoda sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.